Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ay yağmur basıyor, yağmur basıyor.
Arkadaşlar ses için özür dileriz çünkü dışarıda yağmur yağıyor.
Evet, basbayağı yağmur yağıyor.
Basbayağı yağmur yağıyor. Biz de kapşon giydik.
Ben
Gerçek hayatta yağıyor bu arada yağmur.
Evet. Evet, bu arada evet yağıyor.
ya siz sizin oldu.
Benim şişme hiçbir şey olmadı.
Benim de olmadı.
Ee, benim kapşonum sizinkinden daha güzel.
Sizce bu videonun konusu nedir arkadaşlar? Yorumlara bekliyoruz.
Bekliyoruz. Başlıkta yazıyor mu? Başlar. Başlıkta yazıyor.
Evet doğru. Ama neyse siz yine de yorum atın.
Evet. E, bir tane bildirim bildirim gelince onu yazacak. yirmi dört saat
yirmi dört saat
Okulda.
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 Vay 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 makarena.
<laughs> Ve arkadaşlar yirmi dört saat okulda diyoruz ama Miço bir susar mısın?
Makarena. Makarena. Hey makarena.
Miço bir susar mısın? yirmi dört saat okulda diyoruz ama arkadaşlar sınıfta duracağız. Yani mamalarımızı sınıfa getirmeliyiz.
Evet.
Evet, gidip kantine gidelim.
Yarın yapacağız ama bunu arkadaşlar, biraz hazırlanıp gelelim, yarını bekliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bizim çalma yeteneklerimiz çok iyidir.
<laughs> Evet şimdi gidip e, kantinden bir şeyler çalalım hadi gelin.
Pizza, Doritos,
Elma, Doritos, pizza. E,
içecek. Ben kaçar.
birazcık da şunlardan alayım.
La li salami la li salami la.
Ben kaçar.
Ben birazcık da şundan.
Yap şamani.
Azıcık da şundan.
Yakita mamani.
Şundan.
Yap.
Azıcık da şundan. Biraz da şundan.
Mamani.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Ee, bunları sınıfa koyacağız. Sonra Selin öğretmen geri geldi biliyorsunuz. O da bir şeyler getirecek.
Masaya koy, masaya.
Nereye?
Masaya, masaya. Ben koydum masaya eşyaları.
Acaba Seyhan öğretmen bilmese mi?
Şimdi yemek çalışı mı?
Biliyor ya, ben söylemiştim ona.
Aferin.
Zaten birazdan gelecek ya Selin öğretmen.
Evet.
Hadi şuradan şöyle bir e, dans.
Kendini oyna, ben bunu da alacağım yanıma.
Geldim çocuklar.
Basket.
Seni de öğretmenim.
Şey öğretmenim. Geliyorum.
Hocam nerede kaldınız?
Arabamı park ediyorum.
Çok geç kaldınız ya.
Hocam ya, kaplumbağa gibisiniz.
Kaplumbağa dedim sana.
Neden kap?
Tuvaletime bir şey takıldı.
Öğretmenim, öğretmenim.
Arabamdan in. Miço.
Hayvanım ben.
İndim ben.
Ben bir hayvanım.
Miço'cum ne yapıyorsun? Karpuz kafa nerede?
Karpuz kafam en son tuvalete gidiyordum.
Tuvalet, tuvalet.
Tamam.
Bu çocuğun tuvaletin içi diyeceğine tuvalet.
Ya öğretmenim siz de aylazlık yapmayın bari karpuz kafa gibi.
Çocuklar hadi hadi.
Zil baş şey zil, zil başladı diye yap. Ay şey ders başladı diye.
Selen öğretmen sınıf.
Neden?
Hadi şu andan itibaren karpuz kafada gelince
Öğretmen.
Öğretmenim Selen öğretmen sınıfı çekebilir misiniz?
çekemem.
Arkadaşlara gösterebilir misiniz?
Çekerim.
Selen öğretmen.
Şimdiden itibaren yirmi dört saat okulda başlıyor.
Yay! Öğretmenim kafasını kapatacağım.
Öğretmenim bizim burada duyduğumuzda müziği biliyor mu?
Biliyor.
Tamam bakayım.
Evet.
Çok bastırıyor ama. Yağmur da bastırdı demişim zaten çok bastırmış var.
Ben gelirken bastırıyordum.
Hocam ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Ay benim uykum geldi. Hep beraber uyuyalım, ondan sonra kalkarız.
Ben bir kendime yatak
Aynen. Hadi herkes yatak koysun öğretmenim.
Tamam.
ben yatak koymayacağım. Hepsinden daha kaliteli, herkesin yatabileceği bir yatak koyacağım. Hazır mısınız?
Bakayım.
Bakayım, koyuyorum. Herkesin yatabileceği kaliteli bir yatak bu.
Oh, çok güzel öğretmenim, yanınıza yatabilir miyim sizlere?
Teşekkürler.
Bakın.
Ne yapıyorsun lan?
Hadi uyuyalım. Bir üç saat falan uyuyalım, ondan sonra kalkarız.
Ya yapma.
Hadi Miço.
Ben biraz dans edip öyle uyuyacağım.
Uyuyor Miço.
İstediğinizi yapın. Merak etmeyin, ben buradayım istemem. Vay ki yapmanı ve yaşamaya bana.
Miço sus. Miço.
Tamam tamam. La selam la selam la la.
Miço bak bir daha size dediğini yapmam.
Tamam.
Yat şuraya.
Yoksa öğretmeni ben söyleyeyim kendi.
Tamam bir dakika uyuyamıyorum.
Miço üzerime yapma Miço.
Pardon. Sorry.
Miço.
Miço! Hadi uyu artık be, yeter. Arkadaşlar biz bir yattık saat on bir gibi yattık. Saat kaç olmuştur sizce?
Job some money, jumping on my money, job some money, ateş koşuya miyadi, çek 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 çek, salat.
üç.
Niye herkes bana bakıyor?
Ay, benim hala çok uykum var. Ya Miço yapma. Şimdi kalkma.
Ay tükürelim ben. Ay pardon, şuradaki şeyleri alalım yiyelim. Hom nom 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 nom.
Düt dürü düt dürü düt.
Nom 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 nom
Nom nom nom nom
Ya bir dur. Ya bir
nom.
nom.
dur. Düt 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 yemekçi
Miço.
Hom nom
geldi.
Bana da ver çocuğum.
nom. Hom nom nom.
Aynen hocam. Tabii şu sen de.
Nom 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 nom. Oh.
Nereye cat?
Hadi tatlıdan film açalım.
Tamam.
Akıl tahta mıydı bu?
Akıl tat. Akılsız tat. <laughs>
<laughs> Akıcı tahta. E karpuz kafa nerede?
Hiç bilmiyorum.
Karpuz kafa durmak istemedi gitti dedik ya.
Ha doğru.
Eve mi gitti?
Evet.
Aa,
Son kaldı on dokuz saat. on dokuz saat sonra buradan çıkacağız. Yaşasın.
Ben karpuz kafayla uyumak istiyorum.
ben de.
Bırakın karpuz kafayı.
Aa karpuz kafa geliyor.
Yanlış görmüş olmayasın.
Olmadım. Doğru söylüyorum. Ya bu sefer yapmayacağız.
Aferin.
Aa karpuz kafa.
Hocam ben...
Kaya şaka. Miço şaka yapmayı bırakır mısın? Bu arada Kaya öğretmen gelmiş, gördünüz mü okula?
<laughs> Gördüm gördüm. Bir dakika.
Eski beden öğretmeninizdi değil mi?
Evet.
Evet. Ben şarkı dinliyorum.
Beni çok...
Kimse benim keyfimi bozamaz.
Ben bozarım. Senin kafan.
Evet.
E, çocuklar daha da nasılsınız?
Ay ay. Son on beş saat yaşasın.
Yaşasın.
Hadi burada oyun oynayalım. Yakar top oynayalım, istop oynayalım, voleybol oynayalım, basketbol oynayalım, futbol oynayalım, tenis oynayalım, beyzbol oynayalım, golf oynayalım, yüzme oynayalım. Yüzme oynayalım.
Oynayalım gelin. Hem de çok güzel oynarız. Gelin.
Öğretmenim ben karpuz kafayı getirdim.
Öğretmenim gelin. Öğretmenim gelin.
Karpuz kafayı mı?
Bak.
Bakın. Yani elime bakın.
Bakın.
Ya of.
Öğretmenim yüzebiliriz. Gelin.
Boş yapmayı keser misin? Biraz tiyatro izleyeceğim.
Öğretmenim yüz, yüzebiliyoruz.
Biz tiyatro yapacağız size hocam.
İnsan bence bayağı bir iyi mi bir rol yaparım yoksa diğer bir şeyler mi yaparım kendime?
Hadi yapın.
Girin. İyi insan rolü yaparız. İnsan rolü ister misiniz?
İnsan rolü mü?
Evet.
İsteriz.
Tamam. İnsan rolü yapıyorum. Hı. Hı.
Tamam. Ay ay hadi ya.
Bir dakika hocam, Miço çıkma bir. Benim rolüm hazır değil.
Tamam. Seni bekliyorum. İnsan.
Nerede rol?
Senin
Geldim. Büyük gibi konuşmaya çalış, tamam mı?
Tamam. Dur. Bir antrenman yapalım antrenman.
Tamam.
Ben çok büyük bir insanım.
Hadi çocuklar.
Ben de çok büyük olsam.
Evet hadi.
Tamam ama kaldım.
Geldim sözüm.
<laughs>
Abi, sözüm ben biraz yemek yiyorum.
Ama böyle olmadı.
Ben yemek yiyorum.
Fikrimi değiştirdim. Ben böyle konuşmak istiyorum. Çocuğum bak sana ne getirdim.
Şimdi şöyle.
Bak abu bubu getirdim.
Oo, abone ol. Ay şurada kendi odamda gittim.
Hocam nasıldı?
İyiydiniz ama biriniz acıksın, biriniz mutfağa yemek yapmaya falan gitsin.
Ben öğretmenim.
Bye bye.
Ben yemek yapmaya gidiyorum.
Bay bay.
Evet, son beş saatimiz kaldı çocuklar ve ben on dokuz saattir burada olduğum için çok sıkılıyorum. Yeter.
Ben de. Hadi yüzelim biraz, serinleyelim.
Olur.
Gelin.
Tamam. O yüzden kıyafetimi değiştirdim.
Af, neredesin Miço?
Buradayım burada.
Tamam. Miço'cum.
Geldim.
Ben de sizi buradan izleyeyim.
Ben de yüzmeyeceğim. Ben makarna yapacağım. What the boy makarna.
Uça.
What the boy, what the boy, makarna.
Miço nasıl da kanlı, ben de yüzeceğim.
Hey makarna. What the boy, what the boy,
Hadi sıkı tutalım. Yüzeceğim. Dipten yüzme yarışını kim kazanacak?
Ben kazanacağım.
Çocuğum, ışıkları kim kapattı?
Bu
Havuza düştü. Ay son üç saatimiz kaldı, yaşasın.
Yaşamazsın gidip uyuyacağım.
Lan uçuyor.
Gidip uyuyalım artık bence de.
Son bir saat kara takla atarım.
Bir şey söyleyeyim mi? Yağmur söndü.
Ya,
<laughs>
yağmur söndü.
Arkadaşlar yağmur söndü biliyor musunuz?
Arkadaşlar yağmur söndü bu arada. Söylemiş miydim yağmur söndü?
Hadi birazcık uyuyalım. on saniye kaldı.
On, dokuz,
dokuz. Dış kapıya gelin.
Sekiz, yedi,
Dış kapıya gelin.
sekiz, altı,
altı, beş, dört, üç, iki, sıfır.
beş, dört, üç, iki, bir. Yaşasın.
Eve gidiyorum, eve gidiyorum.
Eve gidiyorum.
Mutlu bir şekilde.
Videoyu kapatalım. Durun çocuklar.
Eve gidiyorum.
Miço, benim kapüşonumu giymiştin.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler.
Evet.
Evdeyim. Gitmek zorundaydım.
Tamam gidebilirsin şimdi.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay. Bu serilerin devamını istiyorsanız beğenirseniz like atın, beğenmezseniz.
Bye bye.